I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Bugün sabah keyfi için yeni bir kitaba başlamak istedim ama bilin bakalım ne oldu. Daha kitabın kapağını görür görmez canım kek çekti. Sebebi ise kitabın adı tamamen. Şu an kendime bir mikrodalga keki hazırlıyorum. Çünkü birinci sebebi fırında kek yaptığımda bize fazla geliyor. Fabio benim kadar çok sevmiyor bu tarz şeyleri. İkincisi ise şu an gerçekten fırını bekleyemem. Sabırsızım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Dur. Anneciğim. Kızım. Ay sen de bravo. Bravo Lolita. No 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 no. Vieni vieni vieni. <laughs> Aspetta. Yay! È finito! È finito! È finito! Vuoi dire ciao?
No, mi sono spento. No? No? No, no, no. No, no. No? No, no. Ehi, no,
Biber, peynir, ekmek. Sıradan bir lezzet aslında bu. Hepimizin bildiği gibi bir tost. İçine marul koymayı da çok seviyorum. Bu aslında bizim için basit ama kadrajlar için belki de çok yeni bir şey olabilir. Çünkü insanlar genelde artık tostunu avokadolu yapıyor. Bense bir türlü alışamadım bu lezzete. Yeni lezzetlere açık olmadığımdan değil ya da denemediğimden değil ama sevemedim, bana göre değil. Sanırım benim için avokado sadece şeklinin çoraplar üzerinde ya da tişörtler üzerinde olduğunda beğendiğim bir şey olarak kalacak hep.
When all I
Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would.
Son zamanlarda kar yağışı durmuyor. Sabah karla uyanıyoruz, akşama kadar tekrar erimiş oluyor ve ertesi sabah tekrar aynı döngü. Luna ise karı çok seviyor. O yüzden sürekli karın içinde burnunu iyice gömüyor ve orada bir şeyler arıyor. Sonra üzerine falan yatıyor. Bir bakmışsınız üstü ıslanmış. O yüzden yeni ekstra bir tane daha kıyafet yapmaya karar verdim elimdeki parçalarla. Şimdi onun bacakları için küçük yuvarlaklar çiziyorum.
Nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay
Az önce Fabio aradı ve ona bu yaptığım kırmızı detayı gösterdim. Sanırım pek beğenmedi. Biraz fazla kızsal buldu. Ama yine de ben deneyeceğim. Eğer beğenilmezse çıkartabiliriz nasıl olsa.
that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Ve işte sonuç böyle oldu. Tabii ki birçok hatası var ama yani elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Hem ben profesyonel değilim hem de zaten Luna o kadar iyi bir müşteri değil. Yani hatalarımı fark edemeyecektir.
Questa casa 10 anni fa. Mesela quella volta loro non ebbero molto fortuna. Bu sefer onlar çok şanslı değillerdi demiş oluyorum. Evet, brutta. Incidente. Io passerai. Io passerai, secondo me, momenti molto difficili. Io diedi ya da io detti. Ma com'è possibile questo? İki tane dare çekimi var passato remoto'ya göre. Bunu kesinlikle Fabio'ya sormalıyım çünkü kafayı yiyeceğim, bir türlü anlamadım. Bence şu anda bir <laughs> mola vermeliyim. Yani o derece sinirimi bozdu ve acıktım yani. Bir şeyler yesem iyi olur.
That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would.